İzmir suikastı ile ilgili metin incelendiğinde doğru yanlış tablosu aşağıdaki seçeneklerden hangisi gibi doldurulmalıdır? Gazi Mustafa Kemal sadece kendi şahsını değil, aynı zamanda Türk milletinin hayalini özgür yaşayabilmek ve varlığını devam ettirebilmek için ortaya koyduğu mücadeleyi temsil eder. Gazi Mustafa Kemal, Cumhuriyet demektir, hürriyet demektir, yenilik demektir. Bunlardan rahatsız olanlar bu değerleri ve cumhuriyeti yok etmek için Gazi Mustafa Kemal'e suikast düzenlemeye karar verdiler. Suikastı da Gazi Mustafa Kemal'in 15 Haziran 1926'da İzmir'e yapacağı seyahat sırasında gerçekleştirmeyi planladılar. Başlarında eski milletvekili Ziya Hurşit'in yer aldığı bu kişilerin planına göre tetikçiler suikasttan sonra kalabalığın arasına karışarak izlerini kaybettirecek, ardından da deniz motoruyla Sakız Adası'na kaçacaklardı. Ancak Gazi Mustafa Kemal'in İzmir'e gelişi bir gün gecikti. Bunun üzerine suikastçılar Sakız Adası'na kaçırmakla görevli Giritli Şevki, hükümetin plandan haberdar olduğunu zannetti. Hem kendini kurtarmak hem de vicdan azabından kurtulmak için durumu İzmir valisine anlattı. İzmir valisi derhal Gazi Mustafa Kemal'i bilgilendirdi. Suikastçılar gece yarısı düzenlenen bir operasyonla silahlarıyla yakalandılar. İstiklal mahkemelerinde yargılanıp gerekli cezaya çarptırıldılar. Daha önce kapatılmış olan Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın aralarında Kazım Karabekir, Ali Fuat ve Refet Bey'in de olduğu bir parti. Önde gelen isimleri suikastla ilişkileri olduğu gerekçesiyle tutuklandılar. Suçsuz olduklarının anlaşılması üzerine bu isimler serbest bırakıldılar. Evet. Burada şöyle bir husus var. 1. Suikast planı tesadüf eseri amacına ulaşamamıştır. Doğru. Atatürk'ün bir gün gecikmesi tesadüfen bunu önledi. Muhalif parti lideri Mustafa Kemal'in liderleri Mustafa Kemal'in canına kastetmiştir. Hayır, onların suçsuz oldukları anlaşılmıştı. Saldırının asıl hedefi milli hakimiyet ilkesi ve inkılap faaliyetleridir. Evet. O zaman doğru yanlış doğru gibi bir sıralama lazım. O da nerede? A seçeneğinde. Sorumuzun doğru yanıtı A seçeneğidir.